Merhabalar. Bugün sizinle çok güzel bir çanta sapı çalışacağız. İki aşamadan oluşuyor. Bir orta bölüm, bir de kenarlarını yapacağımız basit bir sık iğne ile bu sağlam ve gösterişli çanta sapı hemen hemen her çantaya uyuyor ve çok güne, e, kullanışlı bir model. Şöyle yakından da göstereyim size ve başlıyoruz. İki kat kağıt ipim var ve üç buçuk numara tığ ile öreceğim ben. dört ile de örebilirsiniz. Şöyle bir yaklaşık kırk santim, otuz beş kırk santim başta dikiş payı bırakıyorsunuz ve üç adet zincir yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve sık iğne gibi güzelce çekiyoruz. Burayı bir kattan giriyorum ama sadece bu bu başlangıç aşamasına özel bir durum bu. Çıkarıyorum, azıcık gerdirip ipliğimi düzeltiyorum ve dönüyorum. Burada iki kat sık iğnemiz vardı. Dört kat alıyorum. Gerdiriyorum ipimi ve çekiyorum. Çeviriyorum. Bu örgü tekniğine dantel angles deniyor. Çok basit ama çok güzel bir örgü tekniği. Çeviriyorum. Benim burada zorlanmama bakmayın. Örgü tekniği çok basit ama kağıt ipler farkındaysanız ikiye katlandı. O yüzden bayağı güç gerekiyor. Yaklaşık olarak altmış santim kadar bu yöntemle ara bölümümüzü öreceğiz arkadaşlar. altmış santim.
Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz ama ben şu an bir omuz çantası için yaptığım için bu ölçüyü tercih ediyorum. altmış santim olduğunda tekrar buluşalım. Sonuncu sıramı da yaptım ve dönüyorum. İçinden geçiriyorum. Ama sık iğne gibi değil, ilmek kaydırma gibi geçiriyorum. Ve sonra şuradaki yuvamıza batıyorum. Azıcık ipimi gerdiriyorum, örüyorum. Bol bol örmeye çalışalım arkadaşlar. Yoksa çok gergin bir çanta sapımız olur ve ortası ve yanın eşit olmaması yani hoş bir sonuç ortaya çıkarmaz. Her bir yandaki yuvamıza, şuralar var ya arkadaşlar, şöyle tığla çıkarayım, şuralara bir adet sık iğne yapıyoruz. Bu aşama biraz zorluyor çünkü şöyle e, elimizle kağıt ütüsünü de yapa yapa gerdire gerdire yapıyoruz. Ne kadar düzelte düzelte giderseniz işlem sonunda örgünüz o kadar düzgün olacaktır. Şimdi başa geldiğimizde tekrar buluşalım ve nasıl o başı yaptığımı göstereyim. Uca kadar sık iğne işlemime devam edeceğim. Başta buluşalım arkadaşlar. Çanta sapımızın başlangıç bölümüne geldik. Şu ilk sık iğne yaptığımız yere batıyoruz.
Birinci, aynı yere tekrar batıyoruz. Şöyle iyice yaklaştım ki görebilin. Bu ikinci sık iğnemiz. Sonra ortadaki hemen yanındaki yuvaya batıyoruz. Küçük bir yuvamız var orada. Sık iğnelerimi gerdiriyorum. Ve şuradaki yuvaya da iki tane sık iğne yapıyorum. Toplamda burada beş adet sık iğnemiz oldu. Şimdi dönüyoruz ve aynen diğer yanda yapmış olduğumuz gibi şu anglesimizin yanında oluşan yuvalara bata bata bu bölümü de örüyoruz. Şöyle bakayım netleşti mi? Burayı da aynı şekilde yapacağız. iki buraya, iki buraya, bir tane de ortaya yapacağız. Şurada da artık düğümleyeceğiz. Yaklaşık otuz beş kırk santim yine burada iplik bırakıp keseceğiz. O iplikler bizim sapımızı çantaya monte etmek için kullanacağımız iplikler olacak. Diğer başa geldim. Burada ne yapıyoruz? Şuna iki tane sık iğne yapacağım. Ve şu iplerimin arasına giriyorum. Şöyle göstereyim yakından. Şuradaki minik yuvamıza bir adet sık iğne yapacağım. Ve sonra köşedeki minik yuvamıza da iki adet sık iğne yapacağım. Toplamda beş adet sık iğnemiz de burada olacak. Sonra şu hemen ilk sık iğnemizin içine batıyorum. Şurada bir gerginlik oluştu. Şöyle çekeyim. Sık iğnemizin içine batıyorum ve ipime burada minik bir düğüm atmaya çalışacağım. Şu kadar bir parçayı da ipi de keseceğim arkadaşlar. İşte ortası dantel angles, kenarları bildiğimiz sık iğne. Çok güzel omuz çantalarımız oldu ve çok sağlamlar. Bunların eni de şu an merak ediyorum. Bakayım. Üç buçuk santim. Üç buçuk santim eninde ve toplamda altmış santim uzunluğunda gayet kullanışlı ve sağlam çanta saplarımız oldu. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Aradan haftalar geçti. Size göstermiş olduğum çanta çoktan yerini buldu. Aynı çantadan bir tane daha ördüm. O yapmış olduğum çantaya deri bir sap ekledim. Ee, isteyen kişi astar istemedi. Öylece gitti. Şimdi çanta sapını, ördüğümüz çanta sapını, örgü olan sapımızı nasıl yapacağız? Şöyle uzun uzun saplar bırakmıştık sizinle. Dikişini sizin daha net anlayabilmeniz için renkli bir iplikle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir iğnem var küt burunlu. Siz normalde ipini böyle bir plastik iğneye, yün iğnesine geçirerek dikeceksiniz. Şimdi ben size olayı hızlıca gösterebilmek için renkli bir ince iğne ile göstereceğim.
Arkadaşlar şöyle başlıyoruz. Şuradan iki, dört, altı, yedi tane ilmek bırakarak buraya bir işaret aldım. Ve şuradan tersinden başlıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha ortalayayım, net olsun. Ve şuradaki tek kattan, daha doğrusu orası iki kat biliyorsunuz. Çanta sapımızı iki kat, iki kat kağıt iple örmüştük. Böyle çırpma dikişi ile bir çantamızdan alıyoruz. Bir sapımızdan alıyoruz. Sapımızdan iki kat alıyoruz. Şöyle. Aslında isterseniz bu çantaya bu şey çok daha yakıştı. Ama inanın deride de güzel oluyor. Hatta bu çantayı örüp sapla uğraşmam ben diyorsanız kalın kalın sicimler satılıyor, halat. Onlardan şu aralardan geçirerek bağlayarak da yapabilirsiniz. O da güzel oluyor. Ben bu çantadan çok çalıştım. Ee, bütün saplar çok yakışıyor. Çünkü çanta kendisi başlı başına çok güzel bir çanta olduğu için sapı da yani böyle e, çok detaylı olmasa da oluyor. Ama böyle bir bütünlük oldu. Ben yaptığım işte de bütünlük seviyorum. Böyle çırpma dikişiyle arkadaşlar. Yani görüyorsunuz ince iğneyle bile dikmek çok uzun sürüyor. Evet. Maalesef o çantanın son halinin resmini çekmiştim. Ama sonra bir şekilde silmişim. Nasıl sildiğimi de anlamadım. Ama yine çalışırız. İleride yine deri saplar yapacağız. Hatta deri sapları ben şerit halinde almıyorum. Hazır deri sap da almıyorum. Gerçek deriden sap keserek nasıl çanta sapı yaparızı göstereceğim size. Çok güzel oluyor. Yapay deri pek sevmiyorum. Bozuluyorlar. Evet. Zamanla durduğu yerde nemden veya havadan etkilenip bozuluyor. Ama gerçek deriye hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ve yıkandığında da bir şey olmuyor. O yüzden Ben öyle tercih ediyorum. Evet, arka taraftan da böyle çırpma yaptıktan sonra ipimizi buradan içten kaybediyoruz. İster bu içte kaybedip bir şekilde şuradan düğümünü atıp içte kaybedip kesin. İster buradan şu aradan, şuralardan, ilmeklerden içinden geçe geçe şuralarda bir yerde kaybedin. Hangisi işinize geliyorsa yapın. Buraları çok güzel sımsıkı yaptığınızda, burada da güzel düğümünüzle sabitlediğinizde hiçbir şey olmuyor. Burada da yine yedi ilmek yaptıktan sonra burayı da diktiğimizde çok güzel bir sapımız olacak. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Artık çantamın son rötuşlarını yapıyorum ve işlemimiz bu saptan sonra tamamlanıyor. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.